Zaman yanında olunca mı hızlı? Bir seni görene kadar yavaş. Yollar sana çıkana kadar uzun. Seninle bütün yollar kısa. Dünya güneşi görene kadar karanlık. Ben seni görene kadar, sesini duyana kadar uykudayım. Beni bulana kadar hasta. Gecenin 3'ü kadar sessizdim senden önce. Şimdilerde 5'i kadar doluyum gündüzün. Dünya güneşi görene kadar karanlık. Bana gözlerin dönünceye kadar, sana gelene kadar yanlıştım. Anladım asıl senle yanmışım. Dünya güneşi görene kadar karanlık. Sen benim dünyam, bir bana kadar güneş.
Kim bilir ne güzellikler yoluna çıkan çalılar ardında. Belki gözünü alan karlı dağın, belki resmin büyük, belki küçük. Kim bilir güzel detayların, çıkardığın dikenler ardında. Her haber karaya çekse de seni, bil ki aklar karalar altında.
Sana gelene kadar yanlıştım. Anladım asıl senle yanmışım. Dünya güneşi görene kadar karanlık. Sen benim dünyam, bir bana kadar güneş. Zaman yanında olunca mı hızlı? Bir seni görene kadar yavaş. Yollar sana çıkana kadar uzun. Seninle bütün yollar kısa. Dünya güneşi görene kadar karanlık. Ben seni görene kadar, sesini duyana kadar uykudayım. Beni bulana kadar hasta. Gecenin 3'ü kadar sessizdim senden önce. Şimdilerde 5'i kadar doluyum gündüzün. Dünya güneşi görene kadar karanlık. Bana gözlerin dönünceye kadar, sana gelene kadar yanlıştım. Anladım asıl senle yanmışım. Dünya güneşi görene kadar karanlık. Sen benim dünyam, bir bana kadar güneş.
Kim bilir ne güzellikler yoluna çıkan çalılar ardında. Belki gözünü alan karlı dağın, belki resmin büyük, belki küçük. Kim bilir güzel detayların, çıkardığın dikenler ardında. Her haber karaya çekse de seni, bil ki aklar karalar altında.
Sana gelene kadar yanlıştım. Anladım asıl senle yanmışım. Dünya güneşi görene kadar karanlık. Sen benim dünyam, bir bana kadar güneş. Zaman yanında olunca mı hızlı? Bir seni görene kadar yavaş. Yollar sana çıkana kadar uzun. Seninle bütün yollar kısa.